Tiyatroyu tamamlayan unsurlardan biri tabii ki sahne kıyafetleri. Göz dolduran ve tabii oyuna da ruh veren kıyafetler çok büyük bir emekle hazırlanıyor. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Replikten Sahneye sergisi de işte o özel ve merak edilen kıyafetleri meraklısıyla buluşturuyor.
Her tasarım zamanda yolculuğa çıkarıyor. Ünlü oyunların unutulmaz kostümleri AKM fuaye alanında sergileniyor.
Atatürk Kültür Merkezi'nin kapanmadan az önce oynanan Amadeus oyunundan da bir kostümümüz var. İşte en son Huzur oyunundan da bir kostümümüz var. Bizim kadın kostüm kreatörlerimizin yaptığı çok özel bir sergi.
Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında hazırlanan Replikten Sahneye sergisi meraklılarıyla buluştu. Eşsiz kostümlerde devlet tiyatrolarında görev alan 18 kadın tasarımcının imzası var.
Sanatçıların performansı kadar gizli kahramanların emeği de oyuna can veriyor. Oyundaki karakterin hangi dönemde yaşadığı, sosyal statüsü ve nasıl bir ruh halinde olduğu kostümlere ilmek ilmek işleniyor.
Bu isimsiz kahramanların çok büyük emekleri var. Çünkü bizim yaptığımız iş bir toplu sanat yapıtı. Yani sadece oyun, sadece oyuncu açısından bakmamak lazım. Bütün sanatların içinde birleştiği bir toplu sanat yapıtı ve bunu yaratan pek çok insan var.
Devlet tiyatrolarının sahnelendiği Macbeth, Godot'yu Beklerken, Romeo Juliet gibi oyunların kostümleri dikkat çekiyor. Usta oyuncular Ayten Gökçer ve Zerrin Tekindor da bu kostümleri taşıyan sanatçılardan. Küratörlüğünü Hakan Dündar'ın yaptığı sergi 10 Kasım'a kadar AKM'de ziyaret edilebilecek.